Arkadaşlar, canlar, dostlar, Emirgan Korusu'na hoş geldiniz. İstanbul'a hoş geldiniz. Herkesi çok çok özel Emirgan Korusu'na, Emirgan Parkı'na bekliyoruz. Dünyaca meşhur Lale Devri'nin, Lale Festival'in yapıldığı yer efendim. Emirgan Korusu, Emirgan Parkı, Emirgan Mahallesi, İstanbul ilimizin Sarıyer ilçesine bağlı olan çok özel bir yer efendim. bir Nisan ve otuz Nisan Türkiye'de ve tüm dünyada Lale Festivali düzenleniyor. Ama ana merkez Emirgan Parkı'nda, Emirgan Korusu'nda efendim. Ailece piknik yapabileceğinin çok özel bir yer efendim burası. Burası yaklaşık üç yüz yıllık geçmiş olan Ulu Çınarların olduğu yer, çok özel bir yer. Ailece güzelce oturma yerleri var. Ailece güzelce eğlenebiliyorsunuz. Güzel ikramları yiyip içiyorsunuz. Böyle gününüzü çok güzel romantik olarak geçiriyorsunuz. Karşımızdaki çocuklarımızın, gençlerimizin güzelce oynayabileceği oyun parkları var, luna parklar var. Spor aletleri var. Güzelce spor yapıyorlar efendim. Gerçekten çok güzel. Her yaşa, her e, zevke uygun çok güzel oyun alanları var efendim. Gerçekten burası çok özel bir yer. Görüyorsun laleler. İnsana huzur ve güven veren, gülden sonra en çok sevilen çiçek efendim. Lale, lale, lale. Emirgan Korumuzda ve Emirgan Parkı'nda yürüyüş yolları var efendim. Böyle güzel parkurlarımız var. Hem yürüyüş yapabiliyorsunuz hem spor yapabiliyorsun. Gerçekten tamamen parkın etrafını gönül rahatlığıyla yürüyüş yaparak, spor yaparak dönebiliyorsunuz efendim. Gezebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Gülden sonra Türkiye'de ve dünyada en çok sevilen laleler efendim. Lale çiçeklerimiz efendim. Ve her tür renkli lalelerimiz var efendim burada. Gerçekten Emirgan Korusu'nun lale devrinin simgesi olan laleler. Evet, karşımızda da romantik yazılan çiçeklerle dolu, laleyle dolu Emirgan yazısı efendim. Herkes burada hatıra ülkeler, e, resimler çekiyor. Dünyanın her köşesinden her türlü insanımız var efendim. Turistlerimiz çok var burada. Gerçekten Nisan ve Mayıs ayları içinde en çok tercih edilen yerlerden biri Emirgan Parkı ve Lale Devri'nden, Lale Festivali'nden dolayı Emirgan Parkı'nda, Emirgan Korusu'ndayız.
Emirgan Parkımızın ve Emirgan Korusu'nun haritası var efendim. Burada hem Türkçe yazıyor hem de İngilizce yazıyor. Hem turistlere hem buraya gelen yerli turistlere, yerli insanımıza, halkımıza böyle güzelce haritada oklarla beraber yardımcı oluyor efendim. Bu sırada Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, emeğe geçene, çalışana, mimarına, mühendisine herkese sonsuz teşekkürler. Ayrıca güvenlik görevlilerine ve temizlikçi görevlilerine herkese emeğine, yüreğine sağlık, teşekkür ederiz. Karşımıza da çiçekle ilgili ve e, bahçeyle ilgili hobi bahçemiz var efendim. Gerçekten çok güzel. Her türlü çiçeklerimiz var, her türlü malzememiz var. Çok uygun fiyatlarıyla efendim. Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi Parklar ve Bahçeler Müdürlüğü'nün özel ürünleri var efendim burada. Balıklarımız lale devri, lale için Emirgan Korusu'na ve Emirgan Parkı'na geldi efendim. Yine Emirgan Parkı'mızın her köşesinde çocuklar için oyun parkları var, oyun sahaları var efendim. Gerçekten çok güzel. Bu özellikle engelsiz park için, engelsiz çocuklarımız için çok özel bir park efendim. Gerçekten çok güzel. Buraya gelen herkes yerli ve yabancı lalelerin, bahçelerin olduğu yerlerde bol bol resim çekiyorlar. Hatıra olarak saklıyorlar. Ömürlerin ve hayatın en güzel günlerden biri efendim. Gülden sonra en çok sevilen çiçeğimiz efendim lale. Sadece Türklere mahsus lale efendim. Emirgan Korusu'nun, Emirgan Parkı'nın en güzel yeri efendim. Burada her türlü lalelerimiz var. Gerçekten çok güzel. Burada hayvanlarımız var efendim. Gerçekten çok güzel. Tam romantik. Herkes bol bol resim çekiliyor efendim. Ve lalelerin simgesi olan çok özel bir heykel ve sanat efendim. Yine laleler için çok özel bir park efendim. Gerçekten çok güzel. Lale devrinin başladığı en güzel yerdeyiz. Yaklaşık on yedinci yüzyıldan günümüze kalan çok özel çiçeklerden, festivallerden ve devrimlerden biri efendim. Merhaba canlar, dostlar. YouTube kanalı Kırmızı Elma'dan Sosyal Sorumluluk Projesi'ne herkese sevgiler, saygılar. Gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Ramazan bayramımız, Şeker bayramımız Türk milletine, tüm Müslüman alemine kutlu ve mübarek olsun efendim. Bugün çok özel bir yerdeyiz efendim. İstanbul ilimizin en güzel ilçelerden biri olan Sarıyer ilçesinde Emirgan'dayız efendim. Burası Emirgan Parkı ve Emirgan Korusu efendim. Yaklaşık yüz elli ve iki yüz dönümlük çok geniş ormanlığın içinde on yedinci yüzyıldan kalma çok güzel bir parkımız, Emirgan Korumuz, Emirgan Köşklerimiz var efendim. Burada Türklerin e, gülden sonra ve Türklere mahsus olan lale, laleler var efendim. Lale Festivali'miz var. Lale Festivali bir Nisan'la otuz Nisan arası İstanbul ilimizin Sarıyer ilçesindeki Emirgan Korusu, Emirgan Parkı'nda efendim. Herkesi buraya çok özel özel bekliyor. Çok büyük sürprizlerimiz var. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Arkadaşlar her türlü renkleri lalelerimiz var efendim. Gerçekten burada yedi yirmi dört saat vaktin ve zaman nasıl geçtiğini anlamayacağınız çok özel bir yer. Herkesi mutlaka ailece bekliyoruz efendim. Herkese göre özel sürprizler var. Özel sürprizler var efendim. Bu romantik lale aşkını ailece gelin hep beraber yaşayın efendim. Gerçekten çok büyük sürprizler var. Kesinlikle burada ayrılamayacağınız dakikalar, saatler ve günler olacak efendim. Herkesi eğlence için, sürpriz için Emirgan Korusu'na, Emirgan Parkı'na bekliyoruz. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Emirgan Parkımızın korusunda çok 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 özel hizmet var efendim. Ücretsiz internet var efendim. Ücretsiz internet. Gelen misafir için oturma yerleri var. Çok güzel. Ormanlığın içinde efendim. Gerçekten çok güzel efendim. Her taraf çiçeklerle dolu, lalelerle dolu. Böyle yeşillikler var. Çimenin üstüne oturup da güzelce uzun uzun dinleniyorsunuz. Güzel şeyler yiyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Karşı tarafta da çeşmemiz var. Çok güzel efendim. Ve daha ileride de sürprizlerimiz var. Hep beraber gezmeye devam edeceğiz. Karşı tarafta çocuklar için, gençler için çok büyük, çok büyük oyun parkları var efendim. Gerçekten herkese hitap edecek çok özel oyun alanları var. Herkesi bekliyoruz. Romantik lale için, romantik kalpler için herkes bol bol resim çekiliyor efendim. Burası Emirgan Korusu'nun ve Emirgan Parkı'nın en romantik hali. Herkesin birer kere resim çekildiği çok özel bir yerlerdeyiz. İğne atsan düşmeyecek bir kalabalık var efendim. Yaklaşık üç milyon beş milyon kişi var. Bir de bayram olmasından dolayı daha büyük ilgi var efendim. Gerçekten çok güzel. Parkımızda böyle otantik ve romantik yürüme yolları var efendim. Yürüme yokuşları var. Tamamen doğal. Yaklaşık on beşinci on altıncı yüzyıldan kalma efendim. Gerçekten çok güzel. Evet, evet arkadaşlar, nefes nefese kalın. Bu gördüğünüz Ulu Çınar tam sekiz yüz yıllık Ulu Çınar efendim. Gerçekten dimdirek ayakta duruyor. Tam sekiz yüz yıllık Ulu Çınar ağacımız. Arkadaşlar parkımız içinde korusunda yaklaşık beş tane yakın köşkler var. Bunlar geçmişi iki yüz yıllık, üç yüz yıllık, dört yüz yıllık köşkler efendim. Tarihi Osmanlı İmparatorluğu'nun geçmişe bugüne kalan köşklerimiz efendim.
Lale Parkımızın, Emirgan Parkımızın, Emirgan Korumuzun en güzel köşesi efendim, Selale. Dostlarımızla beraber, hayvanlarımızla beraber, ördeklerimizle beraber yaşayan çok özel Selale efendim. Parkımızın en güzel köşesi, mutlaka görmeniz gereken ve birebir yaşamanız gereken özel yerlerden biri. Sela-, Şelalenin kenarında oturma yerleri var böyle güzelce. Herkes bol bol resim çekiyor efendim. Gerçekten şelale çok güzel. Yaklaşık üç yüz dört yüz metre yükseklikten, dağlardan gelen çok özel kaynak su efendim. Gerçekten çok güzel. İstanbul'un ilk cam balkonu efendim. Gerçekten ilk ve tek efendim. Karşımızda da İstanbul Boğazı var efendim. Anadolu Hisar var, Kadıköy var, Üsküdar var efendim. Gerçekten çok güzel. Marmara Deniz'in, Marmara bu Boğaz'ın incisi efendim. Cam balkonun altında tarihi eser var efendim. Burada gördüğünüz gibi buraya girmek tehlikeli ve yasaktır efendim. Şelalenin simgesi olan Emirgan Parkı, Emirgan Korusu'nda otoparkımız var. Çok özel içecekler, yiyecekler var, dondurmalar var. Her türlü sürprizler var efendim. Buraya geldiği zaman gönül rahatlığıyla ailece gezebileceğiniz, dolaşabileceğiniz, güzel tatil, güzel eğlence yapacağınız özel yerlerden biridir efendim. Parkımızda engelliler için sarı taş uygulaması var efendim. İstedilen zemin ve engelliler, görme engelliler için güzelce parkımızda Emirgan gönül rahatlığıyla dolaşabilecekleri yer efendim. Gerçekten çok güzel. Bu her yerde var sarı taş uygulaması efendim. Arkadaşlar, Emirgan Parkı'na ve Emirgan Korusu'na geldiği zaman sizi sağlı sollu renkli renkli laleler karşılıyor efendim. Gerçekten çok güzel. Renkli renkli laleler. Gülden sonra Türklerin en çok sevdiği çiçektir laleler efendim. Renkli renkli sizi karşılıyor. Sağlı ve sollu efendim. Emirgan Korusu'na ve Emirgan Parkı'na geldiği zaman karşımıza çok güzel harita var, pano var. İlaveten de hem Türkçe olarak hem de İngilizce olarak açıklamalar var. Gerçekten çok güzel. Burada da tüm, e, bulunan noktaların tek tek haritada da gösteren, Türkçe olarak gösteriyor, hem İngilizce olarak gösteriyor. Gerçekten bu güzel hizmetten dolayı Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Bak-, Park ve Bahçeler Yeşil Alanına Daire Başkanlığı'na, çalışana ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz efendim. Herkesi buraya çok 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 özel bekliyoruz. Emirgan Korusu, Emirgan Parkı, İstanbul ilimizin Sarıyer ilçesinde efendim. Sarıyer ilçesinde iyi eğlenceler, iyi eğlenceler, iyi eğlenceler. Sürprizlerimiz var, bekliyoruz.